Herkese selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimlerinin 3. modülü 12 Temmuz 2020 Pazar günü sabah 10'da başlıyor. 3. modüle kayıt yaptırmak için asistanım Emiş İspir'i arayınız. Telefon numarası 0 507 192 0620. 3. modülde ruhlarımıza şifayı öğreteceğiz. 1. ve 2. modülde bedenlerimize şifacılığı öğretiyorduk. 3. modül ruhlarımızın şifacılığı öğrenme modülü. Ben eğitimin kurucusu Refik Korkmaz. 1. ve 2. modül eğitimlerini vermeyi 7000 eğitmenimize bıraktım. 1. ve 2. modül eğitimlerini vermiyorum. Sadece 3. modül eğitimlerini veriyorum. Eğitime kayıt yaptırmak için şimdi asistanım Emiş İspir'i arayabilirsiniz. Ruhlara şifacılığı öğrettiğimiz modül 3. modül. Herkese selamlar, saygılar. Nuru Şah ötemiz sonsuz.